H D P İstanbul İl Örgütü dördüncü Olağan Kongresi e, çalışmalarını duyurmak e, ve e, kongre hazırlıklarına deklare etmek amacıyla bir, bir araya geldik. Önce bir sinevizyonumuzla e, açıklamamıza başlayacağız.
Türkiye'nin kara bir tarihi maalesef ama o günleri de aşacak olan, değiştirecek olan bizlerin ortak mücadelesidir. Bu ülkenin özgür ve adil günlere ihtiyacı var. Bunları gerçekleştirmek için de mücadele eden kurumlar var. Yani sessiz değiliz, yalnız değiliz. Her geçen günde sesimizi, sözümüzü büyütecek olan bir dayanışma içerisindeyiz. İktidarın bu oynadığı oyun tersine dönmüştür. Biz de bunu büyütmek için alanlarda çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Acılarımızın ve mağduriyetlerimizin politikaya alet edilerek C H P ve A K P'nin seçim ve politika malzemesi yaptırtmayacağız. Bu devlet Hakikatler Komisyonu'nu kurmalı, hakikatler ışığında halkımızdan özür dilemeli.
Demokratik armaca Kemal Pir Mazlumane.
Rakin zilma zordaran ve xelas bikin em civakan.
Türkiye Demokratik, armaca Kemal Pir Mazlumane.
Rakin zilma zordaran ve xelas bikin em civakan.
Bajarê me ye.
Bijî bijî H D P, bijî bijî mirovarî.
İstanbul'da H D P zamanı. Türkiye derin ekonomik, sosyal, politik olarak kriz içinde. Krizlerin sorumlusu A K P, M H P bloku ise her geçen gün güç kaybetmekte, yeniden hükümet kuramama riski arttıkça baskılarını daha da yoğunlaştırmakta. Önümüzdeki seçimlerin bile yapılıp yapılmayacağının tartışıldığı bir ortamda partimiz H D P yıldız gibi parlamakta. Türkiye'de üçüncü yol siyasetinin somut politik ve örgütsel ifadesi olan demokratik ittifak zemininin oluşması ve demokratik cumhuriyetin inşa edilmesi için direnişini ve mücadelesini sürdürmektedir. Bugün alacağı olmak üzere olan bir A K P M H P iktidarından söz ediliyorsa eğer, H D P'nin temsil ettiği tüm toplumsal kesimlerin disiplinli ve örgütlü duruşunun sayesindedir.
İşte böyle bir süreçte İstanbul dördüncü Olağan İl Kongremizi gerçekleştireceğiz. A K P'ye İstanbul'u kaybettirme gibi tarihi bir başarıya imza atan bir parti olarak A K P M H P iktidarının iktidarına kaybettirene kadar kararlı mücadelemize devam edeceğimizin sözünü vermek tarihsel bir görev ve sorumluluğumuzdur. Dördüncü Olağan İstanbul İl Kongresi'nin açığa çıkartacağı yönetim, anlayış, mücadele ve örgütlülük bilinci, adil, onurlu, barış isteyen, özgür ve eşit bir yaşam dileyen tüm kesimlerin kaderini etkileyecek seçimlerin sonucunu da belirleyecektir. İstanbul'da daha da güçlendireceğimiz bir örgütlenme, toplumsal mücadele ve umut, Türkiye'nin dört bir tarafına da dalga dalga yayılacaktır. Türkiye'nin net bir profilini yansıtan tüm çeşitlilikte ve özgünlükteki halkların, inançların ve toplumsal kesimlerin birlikte yaşadığı emekçi kenti İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanacaktır. Eşitlik, özgürlük, adalet için H D P her yerde. Yüreği özgürlükten, adil ve onurlu barıştan, eşitlikten yana atan, insanca yaşam ve adalet isteyen herkesin talebi talebimizdir. Sokakları, meydanları hiç boş bırakmayan kadınların direnişinin gücüyle biz de bir kez daha haykırıyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden asla vazgeçmeyeceğiz. Eş başkanlık, eşit temsiliyet ve bağımsız karar alma süreçlerini oluşturan bir kadın partisi olma iddiasıyla eş başkanlık, eşit temsiliyet, bağımsız karar alma olmazsa olmazımızdır. Kuzey ormanlarının ranta açılmasından üçüncü Havalimanı ve üçüncü Köprüye, çarpık kentleşmeden ekolojik dengeyi bozacak Kanal İstanbul projesine kadar geniş bir yel-, yelpazede ekoloji mücadelesi bizlerin omuzlarındadır. Ekolojik toplum, ekolojik yaş- yaşam vazgeçilmez ilkemizdir. İstanbul, halkların, kültürlerin, inançların ortak yaşam merkezi ve Kürt ulusunun en yoğun yaşadığı kentlerin başında gelmektedir. Bu temelde H D P Kürt sorununun demokratik çözüm konusunda başta ana dil, dili hakkı olmak üzere tüm ulusal ve evrensel kim-, kimlik haklarının tanınması için barış mücadelesini toplumsallaştırmanın adresi olmaya devam edecektir. Göçlere sebep olan savaşçı, ırkçı, militarist ve sömürgeci po-, anlayışların sona ermesi için, iktidarların askeri ve müdahaleci politikalarının son-, sona ermesi için mücadelemiz devam edecektir. Dünya halklarını savaş politikalarıyla ölümle karşı karşıya bırakan tüm politikalara karşı birlikte mücadele etmeyi görev biliyoruz.
Gençlik sadece yarını değil, aynı zamanda bugündür. Partiyi yenile, yenilemenin, geleceğe taşımanın yolu genç kalmaktan, gençlere söz, yetki ve karar sahibi olmasından geçtiğini biliyoruz. Tarihin derinliklerinden süzülerek bugünlere, bugünlere gelen, halkların kültürünü, sanatını her dokusunda yaşatan İstanbul'u, eserleriyle renk katan, ruh katan tüm sanatçıların özgür yaratılarını sergileyebilecekleri bir yaşam alanına dönüştürmek sorumluluğumuzdur. H D P, engelli bireylerin toplumun dışına itildiği, yalnızlaştırıldığı, ötekileştirildiği, sosyal yaşamdan koparılıp eve kapatan, koparıp eve kapatan, sosyal politikaların yar-, politikaların yardım adı altında yapılan ayrıştırmaların, kamplaştırmaların tamamına karşıdır. Tüm düzenlemelerin toplumla iç içe bir arada olacak şekilde yapılması gerektiğini savunuyoruz. İstanbul'da şimdi H D P zamanıdır diyoruz. Yeni kongre süreciyle birlikte ev ev, sokak sokak, mahalle mahalle, atölyelerde, fabrikalarda yaşadığımız ve ürettiğimiz tüm alanlarda olacağız. Üçüncü yol anlayışında gerçek ezilenlerin demokratik ittifakını hayata geçireceğiz. Faşizmin bu topraklardan silinmesi ve demokratik cumhuriyetin inşa edilmesi için sonuna kadar mücadelemizi sürdüreceğiz ve mutlaka başaracağız. A K P M H P sultasından kurtulmak, gerçek bir demokrasi ve özgürlüğü kazanmak isteyen, yaşam tarzını ve inanç özgürlüğünü savunan, savunan herkesi H D P'ye güç ve omuz vermeye ve bu yolu birlikte yürümeye davet ediyoruz. İstanbul İl Kongre Komisyonu.